İsmim Sultan Uyar.
Bu evler bir şey.
Çok kötüydü. Benim ayağım da felç. Benim ayağım felç. Çıkamadım böyle dışarıya. Hepsi kaçtılar. Benim kızım üstte oturuyor. Ben altta oturuyorum. İki kat. Kızım üstte oturuyordu, ben altta oturuyorum. Bana bakıyor. Ben felcim ya. Onun için bana bakıyordu. Eşimle yaşıyorum. Ama kızım altı kişi. Yukarıda oturuyor. Dört çocuk, anne baba altı kişi. Ben iki kişiyim. Deprem uyandım, soba düştü böyle. Sobanın boruları düştü. Depremde. Soba yanıyordu. Anam bir uyandım deprem. Bir eşimi kaldırdım. Dedim ki deprem oluyor. Deprem oluyor dedim. Kalktı. Kalkınca sırtını giydi. Yallah sokağa. Beni götürmedi. Kendi gitti sokağa. Kızım üstte, baktım eşi çocukları ayak yalın geliyor. Ben dedim çocukları al. Siz dedim kaçın dedim. Evet kızıma. Dedim siz kaçın, ben zaten fercim dedim. Ben kalırsam da ben kalayım. Eşim de gitti. Ben de zobada durdu. Ben böyle Allah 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 diye diye epey durdum. Ondan sonra ikinci depremde yine durdum. Evde tek durdum. Sonra balkona geldim. Sürüne sürüne böyle sürüne sürüne balkona geldim. Balkona geldim dedim. Epey durdum yani yine orada böyle Allah'ım dedim. Dualar ettim, şeyler ettim. Bunu bana Kızılay verdi. Buraya geldim. Kızılay verdi. 15-20 gün mü oldu? Bir ay mı geçti? Yok, 15-20 gün vardı. Kızılay verdi bunu. Bastonla sürünüyordu. Benim ama evimi yağmacılar televizyonumu çaldılar. O da en büyük televizyon. Eşyalarımı çağıtmışlar, çamaşırlarımı dağıtmışlar. İçinde artık para mı aradılar, altın mı aradılar?
He oğlum.
Benim gibi fakirler ne gezer? Değil mi?
Yastıklarımızı yere dökmüşler.
Yorganların içinde yastıkların hepsini dökmüşler. Pencereye kırmışlar. Orada yağmacılar götürmüşler televizyonu. Biz sabahsı günü Dolan'a gittik. Dolan çok kötü. Dolan'da yemek yemedik. 3 gün yemek yemedik. Sonra Kırıkçalı'ya geldik. 4 gün, 5 gün sonra, 4 gün orada kaldık, 5 gün. Sonra Kırıkçalı'ya geldik. Kırıkçalı'da da bir gece kaldık. Orada çadır bulamadık. Buraya geldik. Yeğenimi aradım.
Ya şeyin işte münevine gittik, adam böyle önümüze düştü ağladı.
Yeğenim Kayseri'de. Bak bak. Yeğenimi aradım. Yeğenim Kayseri'deydi. Ben de ne yapıyorsun teyze dedi. Çok zor durumdayız dedim. Bize dedim su vermiyorlar. Yemek vermiyorlar. 50 milyona bir bardak su istedim. Vermediler.
Bu çocuk da vardı. Sonra yeğenim söyledim. Yeğenim su gönderdi, ekmek gönderdi. İşte kıvır zıvır ne varsa onları gönderdi.
Valla çok sallantı oldu oğlum. Biz sallantıyı bekledik, bekledik. Sallantı durdu. Biz hemen kalktık. Biz ne telefonlarımızı aldık, ne ceketlerimizi giydik. Bir şey giyemedik. Öyle çıktık. Kalktık ki Veysel cümle kapının önüne düşmüş. Biz hemen kapıda çıktık. Bir daha deprem oldu. O ikinci deprem bizi aldı, belki 20 metre yere vurdu. Benim omzum kırıldı. Omzum hem çıktı hem kırıldı. Torun elimdeydi, torun omzu kırıldı. Çok fena ağrıyor valla. 3 gün bağların içinde kaldık oğlum, bir şey yemedik. 3 gün bağların içinde kaldık. Ne bir su içtik, ne bir yemek yedik. Ben şeker hastasıyım, astım hastasıyım. Her hastalık bende var. Orada bu sefer 3 günden sonra biz kalktık. Şeye gittik, köye gittik, eniştemin evine gittik. Orada 10 gün kaldık oğlum. Benim enişte bizi görünce böyle oturdu ağladı. Bizim o halimizi görünce oturdu ağladı. 10 gün sonra kalktık. Kilise, ben bir kız kilisedir, kilise gittik. 3-4 gün oradaydık. Orada omzumu şeye götürdük. 4 sefer Kırıkçı'ya gittik. Orada da deprem olunca biz geri buraya geldik. Biz dedik bize bir çadır ayarlayın. Çadıra gidecek. Bura çadıra geldik. Çadırlarımız küçük. Ne bir banyo edecek yerimiz var, ne bir çamaşır yıkayacak yerimiz var. Çok zor durumlardayız. Elektrik yok. Telefonlarımızı alamadık, sırtlarımızı alamadık. Çok zor günler geçiriyor.